Hayırlı akşamlar Siyer dostları. Efendim e, yayınımıza hoş geldiniz. E, tabii öncelikle evime hoş geldiniz. Evimize hoş geldiniz. Ben de sizin evlerinize hoş geldim e, diyeyim. E, malumunuz efendim bu koronavirüsünden dolayı zaruri olarak evlerimize çekildik. Bir inziva hayatı yaşıyoruz. E, bilmiyorum ne kadar tabii ki bundan rahatız veya rahatsızız ama e, biz e, bunun efendim keyfini ailecek yaşamaya çalışıyoruz. Evdeyiz çocuklarla. Efendim e, programları yoğunlaştırdık evde. Bilmiyorum sizler e, nasıl yapıyorsunuz evde. Yani zaruri ve inzivadan hani bahsettim ya, böyle Ramazan öncesi belki bir itikaf durumu da olabiliyor ev içerisinde. Ama hani yılların verdiği bazı belki ihmallerimiz vardı. Yani belki çocuklarla çok ilgilenemedik. Belki kulluk hayatımızı efendim ıskaladığımız oldu ama şimdi fırsat var önümüzde. Evde çocuklarla beraber, hele de özellikle de Avrupa'da yaşayan veya Türkiye dışında yaşayan ise efendim izleyenler için, onların çocukların eğitimi için, bilhassa dini eğitim için efendim gerçekten de öyle çok hoş bir fırsat var. Elimizde inşallah onu iyi değerlendiriyoruzdur. Belki şu an bu yaptığımız yayında onlardan birisi olabilir mi bilmiyorum. Belki çocuklarımıza e, siyeri sevdirme adına bir vesile olabilir. Bu arada yayın öncesi güzel mesajlar geldi. Özellikle Türkiye'den izleyen e, dostlarımız var. E, biliyorum. Efendim onlar hasreten ben hoş geldiniz demek istiyorum yayınımıza. E, ve ülkemize de buradan efendim bol bol selamlar gönderiyoruz. Bu kadar böylesi bir girişten sonra diyelim. Şimdi isterseniz en son kaldığımız yerden efendim yayınımıza devam edelim. En son hatırlarsanız Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem artık evlenmişti. yirmi beşli yaşlarda evlendiğini söylemiştik. Çocuklarından bahsettik. Evlilik hayatından bahsettik. Arada mutlaka atladığımız tabii konular olmuştur. Onları zaten siz bize hatırlatıyorsunuz. Bu arada yönetmen arkadaşımla şöyle bir karar aldık. Üç bölümde inşallah programımız oluşacak. Bir yarım saatlik önce bir giriş yapacağız. İlk bölüm yarım saatlik efendim bir e, muhabbetimiz olacak. Aradan bir e, kısa bir mola vereceğiz. E, bir ara dinlenme arası vereceğiz. Sonra bir yarım saat daha efendim Siyer Atlası e, programımız devam edecek. E, sondaki yarım saat ise inşallah sizlerden gelen sorular var. O soruları cevaplandırmaya efendim gayret edeceğiz. Cenab-ı Hak inşallah bizlere hüsnü ifade, sizlere hüsnü istifade etmeyi nasip etsin diyelim efendim. Evet, Allah Resulü'nün e, çocuklarından bahsetmiştik. Şimdi Efendimizin peygamberliğinden önce yaşamış olduğu efendim e, neler yaşamıştı?
E, kısaca onlardan bahsedeceğiz. Özellikle Allah Resulü'nün otuz beşli yaşlarında efendim yaşamış olduğu bir vaka var malum. O dönem içerisinde e, Kabe'nin e, yıkılması, yıkılmasından kastettiğim tabii ki insanlar tarafından değil de ama yılların verdiği bir duvarlarda o dönem, tabii ki o zamanki teknoloji çok çok daha zayıf. Yani taş üstüne taş konuyor. Belki böyle hafiften bir yumurta akından e, yapılan bir, yani çimentoya benzer bir e, yapıştırma söz konusu. Tabii demir yok, belki tahta da yok. O yüzden e, zamanla yılların getirmiş olduğu e, erozyondan dolayı diyelim, sıcak hava ve yağmur da yağıyor tabii ki. E, ve başka sebepler de var, birazdan söyleyeceğim. Kabe duvarlarının bir kısmı yıkılacaktı ve daha sonrasında da efendim Kureyşler Kabe'yi tekrar bir daha baştan sona e, inşa adına bir gayretleri olacaktı. İşte tam bu e, Kabe'nin bu şekilde inşasının tekrar bir kere daha yapılmasını Efendimiz otuz beşli yaşlara denk geldiğini söylemiş olalım. E, şöyle bir giriş yapalım konuyla alakalı. E, daha önceki programlarda birazcık bahsettik belki. Hatırlarsanız e, Kabe, Beytullah efendim Mekke'de ve Mekke'nin e, arazisi coğrafi olarak dağlık bir arazi. Kaynaklara baktığımız zaman Mekke'de on iki bine yakın dağdan, yükselti diyelim, dağ demeyelim isterseniz. Yani iyili ufaklı on iki bine yakın tepeden bahsediyor. Tabii ki şu an o tepeleri bulmamız çok zor. E, oteller yapıldığı için o tepeler hep tıraşlanmıştır malumunuz. Ve yani yerleşim alanlarına katılmıştır ama yani ilk e, Mekke'nin diyelim ilk yaratılmış e, e, durumdaki o esnada on iki bin e, yüksek tepelerden bahsediliyor. E, dolayısıyla Beytullah'ın bulunmuş olduğu arazinin çevresi de tamamen dağlardan oluşuyor. Yani şöyle bir e, aklımıza daha iyi kalsın diye şöyle bir e, örnek verelim isterseniz. Hani e, abdest aldığımız lavabolar vardır ya, öyle bir örnek verelim inşallah yanlış yapmıyoruzdur. O e, lavabonun, abdest aldığımız lavabonun yükselti olan yerlerini dağ gibi düşünelim. Tam ortasında böyle bir vadi gibi düşünelim. Şu an ekrana geldi zaten görüyorsunuz. İşte o dağları şu an görüyorsunuz. Dağların ortasında olan, çukur olan bir yerde e, Beytullah, Kabe. Bunun için özellikle söylüyorum. Şundan dolayı, yani şu an daha iyi görüyorsunuz. Bakınız yağmur yağdığını düşünün şu an. Ekranda görüyorsunuz. E, dağlık alan üzeri çıplak malum. Herhangi bir bitki örtüsü yok. Dolayısıyla yağmur yağdığı zaman direkt yağmur suları nereye boşalacak? Hani lavabo örneği verdim ya, tam merkeze boşalacak. Orada birikecek hatta. E, çünkü o yağmur tutacak olan bitki örtüsü olmadığı için emecek. E, o sular olduğu gibi Beytullah'a doğru gidiyor.
Hatta dolayısıyla zaman zaman e, öyle fotoğraflarımız da var. Belki arkadaşım şimdi sizle paylaşacak. Zaman zaman o kadar çok yağmur yağar ki o yağmur bir gölet oluşturur. Hatta insanlar bir dönem e, Beytullah, evet şu an <laughs> görüntü e, ekranda. Beytullah'ı e, ekranda gördüğünüz gibi efendim yüzerek tavaf eder. Sebebini bir daha söylüyorum. Arazi çorak bir arazi, bitki örtüsü yok. Dolayısıyla yağmur olduğu gibi merkeze Kabe'nin olmuş olduğu yere inecektir. Dolayısıyla niçin bunu anlatıyorum? Şundan dolayı bu su ister istemez tabii ki Kabe duvarına doğru bir basınç yapacağı için duvarlara, o duvarları zamanla zamanla yıpratmıştır. Hem su hem sıcaklık hem de yine o dönem içerisinde bir tane de kadın e, efendim e, bir ört denen bir ağaç var. O ağacı e, yapraklarını yakayım derken yanlışlıkla Kabe'nin üzerindeki örtüyü yakıyor. Örtüden dolayı da Kabe'de o taşlar üzerinde bir yangın çıkıyor. Ateş tabii ki aynı zamanda taşları da eritiyor. Ve dolayısıyla Kabe duvarları artık yıkılmak e, üzere, yıkılmayla yüz yüze geliyor. Dolayısıyla Kureyş'in o dönemdeki ileri gelenleri şöyle bir karar almak zorunda kalıyorlar. Efendim biz Kabe'yi bir kere daha baştan inşa edelim. Ama şöyle bir sıkıntıları var. Daha üzerinden yani otuz beş yıl anca geçmiştir. Hepsi o hadise yaşamıştır e, o Kureyş'teki insanlar. Malumu bir fil vakası denen vaka vardır. Ebrehe'nin gelmesi, efendim Kabe'yi yıkmaya teşebbüs etmesi ve bunun üzerine bir ilahi bir azap gelmesi, sürü sürü tayran ebabil diyor Cenab-ı Hak, sürü sürü kuşlarla beraber Ebrehe ordusunun yerle bir edilmesi var. E şimdi dolayısıyla Cenab-ı Hak Kabe'sine dokundurtmuyor. E şimdi biz e, Kabe'yi yıkmaya çalışacağız. Ya yıkarsak ya efendim başımıza bizim de bir musibet gelirse şeklinde bir endişe var ister istemez o dönemdeki Mekkelilerde. O yüzden hani e, duvarlar yıkılmış ama e şimdi sıfırdan inşa edeceksiniz. Dolayısıyla o yarım kalmış duvarların komple tamamen yıkılması lazım ki bir daha sıfır ineceksiniz ve sıfırdan aynı temel üzerinden bir kere daha Kabe'yi inşa edeceksiniz. O yüzden bir endişe, bir korku hali vardır. Birazdan bu endişe ve korku halinin gideceğinden bahsedeceğim. Ama tam o dönemde işte Cenab-ı Hakk'ın e, takdiri gereği e, Cidde tarafından o dönemki efendim Bizans'tan, Rum'dan diyelim, Habeş tarafından, Habeş malum onların dindaşları, orada bir kilise inşaatı adına gemilerle, kilise inşaatı adına gemilerle efendim inşaat malzemesi getiriliyor. Ve bu gemiler e, Cidde yakınlarındaki bir limanda batıyorlar. <coughs> Özür dilerim. Batınca tabii ki malzemeler ortaya saçılıyor ve artık yani o malzemenin tekrar bir kere daha Habeş'e gitmesi artık mümkün değil. E, Mekke'de efendim Kabe'nin inşası, inşası için de malzeme lazım. Bunu duyunca Özellikle o dönemdeki efendim e, Kabe'de, Kureyş'te önemli bir şahıstır. Velid İbni Mughire, Hazreti Halid Velid'in babasıdır malum. Bunu duyar duymaz tabii ki hep beraber yanına almış olduğu insanlarla beraber efendim e, Cidde'ye gideceklerdir. Ve oradaki özellikle Kabe'nin inşasında işlerine yarayacak olan malzemeyi satın alma istikametinde bir gayretler olacaktır ve satın alacaklardır. Bu arada e, tabii ki o bahsini ettiğim hani Habeş tarafında bir kilise inşa edilecek dedim yani. E, aynı zamanda e, gemi içerisinde usta da var. Bakom adında bir kişiden bahsediliyor. Hristiyan bir adam. E, bu adamı da getiriyorlar. Ya diyorlar ki sen gel bize, e, biz inşaattan anlamayız. Gel bize efendim bu e, Kabe'yi, e, bizim Beytullah, bizim ibadethanemiz, oranın özür dilerim, inşaatında gel sen yap. Çünkü usta sensin, mimar sensin şeklinde. O da bu teklifi kabul edecek. Çünkü neticede adamın işi bu yani. Zaten parasıyla yapacak bunu. Malzeme o şekilde temin edilecek. E, usta da var. Geriye artık tamamen efendim meselenin artık inşasına başlanması kalacaktır. Kabe çok önemlidir o dönem içerisinde. Şimdi de önemli ama o dönem içerisinde çok çok daha önemli. Neden? Ondan da bahsetmemiz lazım. Yani e, yıkılması, e, yüz tutması, tekrar bir daha inşa edilmesini önemsiyorlar. Çünkü Kabe onlar için esasında bir geçim kaynağıdır. Nasıl yani? E, Mekke'de efendim insanlar neyle geçinecekler? Buradan bahsettik. Böylesi çorak, yani çöl olan bir yerde tarım olması mümkün değil. E, tarım yapamıyorsunuz. Hayvancılık da olmaz. Çünkü yani mera, otlaklık arazi yok. O yüzden tek geçim kaynağı ticaret. Ve Kabe merkezli bir ticaret var. Hani inanç turizmi diyorlar ya, şimdi de öyledir aslında. Yani hani e, petrolü bir kenara bırakacak olursak şu anki efendim Suud hükümetinin en önemli geçim kaynağıdır. Umre ve hac ziyaretleri ki şu anda da maalesef ne acı bir şey ki efendim malumunuz yine bu virüsten dolayı Kabe, o güzelim Cenab-ı Hakk'ın evi maalesef tavaftan mahrum kalmıştır. Bunun da elbette bir ikaz yönü mutlaka olsa gerek. Yani çünkü ben de mesela uzun zaman umre rehberliği yaptım. Hep orada bir şunu anlatırdık e, umrecilere veya efendim hacılara. E, hiçbir zaman e, Beytullah Hazreti Adem'den beri hiçbir zaman tavaf burada durmamıştır. Devamlı surette insanlar yedi yirmi dört saat her zaman Kabe'ye tavaf ederler. Ve ne enteresan bir şeydir ki bu ayrı bir ikaz olarak bunu görmek lazım herhalde. Yani Cenab-ı Hak lisanı haliyle orada bize eminim, biz inanmış insanlara mutlaka bir mesaj veriyordur. Bu mesajı iyi okumamız lazım. Belki de bilemiyoruz, o kadar çok zulümler arttı ki dünyada, başta ülkemiz olmak üzere o kadar çok masum insan, o kadar çok mazlum insan var ki dünyanın dört bir tarafında. Özellikle de bu zulmün efendim Orta Doğu'da İslam dünyası, tırnak içerisinde İslam dünyası. Hani belki ya hocam İslam diye bir dünya var diyeceksiniz ama ben de bu kelimenin sözün gelişi olarak bunu ifade ediyorum. Oradaki yapılan zulümler gerçekten de öyle aşağıda ağlaya ihtimal bilemiyor. Cenab-ı Hak da tabii ki doğrusunu bilir. Değdiği için ihtimal e, ve artık insanlar Ee, Cenab-ı Hak hani e, bu şekilde zulmün yapılmış olduğu bir ortamda bilemiyoruz ama bizi, kullarını Kabe'yi tavaftan efendim mahrum olarak e, bırakıyor. Tabii ki bunu biz de yapıyoruz. Cenab-ı Hak da elbette yaratıyor diyebiliriz. O dönem için de aynı şey geçerli. Dolayısıyla bir kere daha Kabe'nin inşa edilmesi lazım. Onlar için bir geçim kaynağıdır ve inanç turizmi var, tam putlar var ama etraftaki insanlar var, kabileler var, pek çok kabile. O kabileler geliyorlar, efendim putları ziyaret ediyorlar. Orada işte kendi ritüellerince kurban keseceklerdir. Ve tabii ki getirdikleri malları da satıp böyle o dönemin ticareti neyse e, böylesi bir canlılık var orada, bir inanç turizmi söz konusu. Uzatmayalım, detaylara girmeyelim ve yapılacak iş şu: malzeme hazır, usta hazır, e, para da kendilerince aralarını toplayacaklar. Hatta toplarken şunu söyleyeceklerdir. Ya biz Allah'ın evini inşa edeceğiz. Onlarda bu şuur var. Biz Rabbimizin beytini inşa edeceğiz. Sizlerden yardım istiyoruz. Para lazım. Ama lütfen bu para temiz bir para olsun. Yani herhangi bir içine efendim e, yanlış faiz gibi o zamanki hassasiyetler de var. Veya yanlış ticaret, haksız kazanç da diyebiliriz buna. Bu tarz kazançlardan değil de el emeği, göz nuru, kendi öz kazancınızdan kim ne veriyor şeklinde bir para da toplanmıştır. Ve bu şekilde malzeme Cidde'den Mekke'ye, Beytullah'a kadar getirilmiştir. Peki şu an hangi iş yapılacaktır sırada? O yıkılmış dediğim ya duvarlar efendim. O duvarların e, bir kısmı da e, bu arada sorular gelmeye başladı, onlara bakıyorum. Efendim e, geri kalan, e, ayakta kalan duvarlar, ha, şu anda görüyorsunuz ekranda bu duvarların işte geri kalan kısmını e, Kabe duvarından bir örnek bu. E, geri kalan yıkılacaktır. E, tabii ki herkes endişe edecek, sebebini söyledim. Acaba Cenab-ı Hakk'ın azabı gelir mi üzerimize? Bundan dolayı bir korku var. Velid o dönemde iyice yaşlanmıştır artık. Bu iş bende diyecektir ve ben zaten yaşayacağım, yaşadım. Olur ya başıma bir şey gelirse ben şimdi birazdan duvarları yıkmaya çalışacağım. O zaman siz zahmet etmezsiniz. Ama zaten başıma bir şey gelmeyecekse o zaman biz de niyetimiz belli zaten. Cenab-ı Hakk'ın beytini tekrar bir daha inşa edeceğiz diyecektir ve Kabe'nin en üstüne çıkaraktan eline almış olduğu balyoza efendim duvarlara vurmaya başlayacaktır ve yıkılacaktır duvarlar. Herhangi bir şey de olmayacaktır. Arkasından şöyle bir karar alacaklardır kendilerince. Ya şu an herhangi bir şey olmadı, olağanüstü bir durum söz konusu olmadı ama isterseniz sabaha kadar bekleyelim. Belki de gece olacak, bilemeyiz. Eğer sabaha kadar da herhangi bir şey olmazsa demek ki Cenab-ı Hak bizim bu işlemimizden razı. O zaman biz diğer duvarları yıkmaya devam edebiliriz şeklinde mülahaza var ve sabaha kadar bekleyecekler efendim.
Sonrasında herhangi bir <coughs> özür dilerim, bir sıkıntı, problem olmayınca e, bu sefer kendi aralarında Kabe'nin diğer duvarlarının tamamını yıkma kararı alacaklardır. Ama tabii ki yani o zaman cehalet var. Peki hangi duvarı kim yıkacak şeklinde bir tartışma söz konusu olacak. Yine devreye Velid e, e, girecektir ve e, onları uzlaştıracaktır. Çünkü daha hemen hemen on beş sene kadar önce Ficar savaşları, daha önceki programlarda bahsetmiştik. Yani zaten savaş toplumu, insanlar birbirlerini öldürüyorlar. Böyle basit sebeplerden dolayı. Hatta bu Türkiye'de, Anadolu'da bile vardır. Yani büyüklerimiz bilirler efendim. Böyle çoğu zaman basit böyle tarla kavgalarından e, insanlar e, canlarını yakmışlardır. Hatta ölüme kadar giden şeyler var, sebepler vardır. O dönemde de öyle. Şu falan duvarı bizim kabile daha şerefli, Hacerül Esved'in oğlu duvarı biz yıkacağız. Efendim yok bizim e, kabile senden daha şerefli, işte Kabe'nin kapısında olmuş olduğu duvar daha mükerrem, daha mükemmel, daha önemli, biz oraya yıkacağız şeklinde böyle bir karmaşa var. En son Velid İbni Mugire'nin teklifiyle kura çekilecektir. O dönemdeki Lat, Uzza putları önünde ve kura kime çıkmışsa e, o kabile o geri kalan duvarı yıkma çalışmasına başlayacaklardır. Dolayısıyla bu problem çözülmüş oldu. Ve artık yıkım işlemi devam edecek ta ki nereye kadar? Ta ki e, efendim Hazreti Adem'in ve İbrahim Aleyhisselam'ın, İsmail Aleyhisselam'ın inşa etmiş olduğu Kabe'nin temeline gelinceye kadar. Böyle kaynaklarda hani özür dilerim bu develerin sırtları vardır ya, böyle biraz yumurtaya benzer, böyle beyaz renkli şeklinde taşlar ortaya çıkıyor. Oraya kadar e, duvarları yıkıyorlar. Kabe duvarlarını. O taşlara efendim içlerinden bir tanesi balyozu indirir indirmez Mekke sarsıntı sarsılıyor. Zelzele gibi düşünelim, deprem gibi düşünelim. Ondan sonra diyorlar ki yani demek ki buraya kadar müsaade var. Ondan sonra bir daha artık daha derine inmeyeceklerdir ve diyeceklerdir ki gidebileceğimiz en dip nokta burasıdır. Buradan aşağısına gitmeyelim. Ve artık e, inebildiği yere kadar inmişlerdir. O e, temel üzerine Cidde'den gelen, o gemiden gelen e, malzemelerle beraber Kabe inşaatına başlayacaklardır. İnşaat devam edecektir efendim. Tabii ki inşaatta o dönem için teşekkür ederim. Sağ olun. Siz de çay içiyor musunuz efendim? Evet. Çay veya kahve. Ee, güzel. Özellikle de hele bu efendim zor solunumla alakalı sıkıntıların yaşamış olduğumuz dönem içerisinde. Böyle zencefil tarzı tabii ki o da güzel olur. Gerçi siz tabii ki en güzelini bilirsiniz. Araya çay geldi, böyle bir mola vermiş gibi oldu. Kusura bakmayın. Evet.
Derine kadar ineceklerdir. Erkekler efendim bizzat işçi olarak çalışacaklardır. Yani kaya taşıyacaklardır o taş parçalarını. Ee, şu anda da ekranda çok güzel, e, hakikaten arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Tam isabetli görüntüler e, veriyor. Şu an görmüş olduğunuz e, fotoğraf, hani eğer merak ediyorsanız acaba Efendimiz dönemindeki, hani birazdan anlatışım, şu an anlatmış olduğum Kabe inşaatından sonraki Mekke nasıldı? İşte ekranda görüyorsunuz. Bu bir temsili e, bir tabi fotoğraftır. Hemen hemen birebir böyleydi Mekke. E, biraz ekranda bu kalırsa bir şey, he, şu an çok daha güzel oldu. İnşaat esnasında şu daire kısmını ekranda görüyorsunuz değil mi? Eminim görüyorsunuzdur. Oraya Hicri İsmail deniyor. Şu daire kısmı. E, normalde esasında e, Kabe yıkılmadan önce orası da Kabe'dendi. Yani İbrahim Aleyhisselam inşa etmiş olduğu oğlu İsmail'le beraber Kabe, şu anki Kabe küp gibidir ya, öyle değildi. Dikdörtgen prizması şeklindeydi. Yani şu daire olan kısmı da lütfen Kabe'den gibi düşünelim. Öyleydi. Peki ne oldu da burası böyle boş bırakıldı? O dönemde inşa esnasında efendim orayı kapatacak şekilde malzeme yeterli gelmiyor. Peki nasıl yapalım? Orayı kapatamayacağız. E, o zaman şöyle bir şey yapalım. Biz yine bu duvarı kapatalım, yukarı doğru örelim. Ama oraya da ya burada Kabe'dendi, burası da Kabe'nin temeline ait şeklinde böyle bir işaret koyalım. Öyle bir hilal gibi işaret. E, ve insanlara şunu söyleyelim. Yani bakın burada esasında Beytullah'tandı ama biz e, elimizde maalesef yetmedi. Yetmediği için de o yüzden biz burayı açık bıraktık şeklinde bunu söylemişlerdir. Aslında bu çok güzel bir rahmet olmuştur. Ayşe annemiz bir defasında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ya Resulallah izin verirsen ben hani Kabe'nin içinde namaz kılmak istiyorum diyecektir. Bildiğiniz bir hadise eminim. Ee, yani kim istemez gayrı bir şereftir belki. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem işte burada kıl, Hicri İsmail demiş olduğum bu hilal olan kısım yer var ya, işte burada kıl, burası da Kabe'dendir şeklinde. O yüzden Umre'ye mutlaka bilirler efendim. Oraya gittikleri zaman deriz ki orada da orada Kabe'nin içidir, iki rekat namaz kıl şeklinde orada e, namaz kılmalarını söyleriz. Evet efendim şu an e, evet epey bir soru geliyor. Cevaplandıracağım inşallah. Şu anda e, dikkatimizi dağıtmayalım lütfen. Dolayısıyla Kabe inşası e, devam edecektir ve az önce ifade ettim. Maalesef o kısma yetecek kalmayacaktır. Şu an evet Hilal şeklindeki bu alandan bahsediyorum. Lütfen bu alanın etrafına şu şekilde mesela bir çizgi çektiğimi düşünün, yukarı doğru çıktığınızı düşünün ve bu alan komple Kabe'den olarak kabul edebiliriz. Nitekim de öyledir. Tabii ki herkeste yoğun bir heyecan vardır.
E, ve büyük şereftir, e, Kabe'dir. E, daha sonrasında artık Kabe inşası, inşaatı bitince tabii ki tavanı da yapacaklar. E, ilk Hazreti İbrahim ve İsmail Aleyhisselam yaptığı Kabe'nin üstü açıktır. Daha sonra kapatılmıştır. Hatta o Bakom dediğim mimar, bir Hristiyan mimar e, şunu soruyor o zamanki Mekkelilere: ben burayı düz olarak mı kapatayım yoksa böyle kubbe şeklinde mi kapatayım şeklinde. O dönemki e, müşrikler çünkü hep öyle olmuştur. Daha önce onların yapılarında hep düz esastır yani tamamen düz olarak kapatacaklardır. Zaten çok da yağmur yağmaz esasında oraya. Ve düz olarak kapatmışlardır üstünü. E, kubbe yapmamışlardır. Daha sonrasında da hani olur ya yağmur yağdığı zaman da e, yani çünkü su biriktiği zaman malum e, oradaki harcı e, yani giderebilir. Dolayısıyla onu umum yapıp böyle yıkılmasına sebebiyet verebilir de biriken su aksın diye bir oluk yapmışlardır. Belki de şimdi arkadaşım gösterir oluğu. Hemen Hicri İsmail dediğimiz yerin üst tarafında. Hatta biz altın oluk deriz. Orası böyle altın e, şeklindedir. Hatta şunu da söyleyeyim size isterseniz. E, Türkiye'den e, şu an ekrana gelmedi o dediğim fotoğraf. Hicri İsmail'in üstünde böyle bir oluk vardır. Hemen şu kısımda gibi düşünün. Efendim, biz Türkiye'deki insanlar olarak, Türkiye'deki Müslümanlar olarak Kabe'nin o yüzüne doğru dönüyoruz. O yüzden mesela ben her umreye gittiğimde arkadaşlarıma şunu söylerim. Bakın siz yıllarca ve vefat edene kadar tabii Türkiye dışına çıkmayacaksınız. Hep Kabe'nin bu yüzüne doğru bakıyorsunuz. İşte şu anda bu yüzü e, lütfen doğru namaz kılın şeklinde böyle vefa olsun duygu düşüncesi oraya doğru namaz kılmalarını açıkçası isterim arkadaşlarımdan. Kabe böylesine efendim mübarek e, bir yerdir. Cenab-ı Hak e, inşallah hepimizi tez zamanlı diyelim oraya gidebilmeyi, yüz sürebilmeyi nasip etsin. Evet, Kabe artık inşaatı bitmek üzeredir ama son bir işlem daha vardır. Nedir o işlem? Hacerül Esved dediğimiz e, isim verilen bir taş var. O taşın yerine konması meselesi. Nedir Hacerül Esved? Ee, ona bazı mana büyükleri Hacerül Esved'ler. Yani çünkü Hacerül Esved siyah taş demek. Hacer taş demek. Ama bu Hacer Hazreti Hacer'le karıştırılmasın da bu Hacer Arap tam şu an ekrana geldi. Hacer hale yazılır. Taş rivayetler var. Efendim bir tanesi e, taşın orijinali şöyle yumurta büyüklüğünde yekpare bir taş gibi düşünün. Bu şekildeydi. Ve efendim bu taş e, zamanla efendim e, insanların e, değmesiyle, yüz sürmesiyle beraber siyahlaştı. Kırmızıya yakın bir renk olduğu söyleniyor orijinal olarak.
Hatta bazı rivayetlerde ben günahları şeklinde, belki işin metafizik izahı bu ama genel sağlam kaynaklarımızda böyle kırmızı siyahımsı bir renk e, bu taş. O yüzden siyah taş eski cahiliye dönemindeki Arapların kestikleri kurbanları Hacer-ül Esved'e sürdükleri için zamanla o taşın öyle siyah hale geldi. Dolayısıyla siyah taş dendiği şeklinde bilgiler var. Ama e, dediğim gibi bazı mana denemesi hoşlarına gitmez. Esved'e benzer Esat, Hacer Esat, kutlu, sade taş anlamına gelen e, bu yakıştırmayı da, bu güzel cemileyi de efendim yapmışlardır. Evet, Hacer-ül Esved taşının yerine konması meselesi konusunda bir anlaşmazlıklar olacak. Çünkü Hacer-ül Esad, Hacer-ül Esved yani e, cennetten geldiğine inanılan, hatta Ebu Kubeys tepesinde olduğu, Nuh tufandan sonra oraya efendim konuk konuklandı, oraya yerleşti. İbrahim Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam'ın, lütfen dikkat ifadeye, e, tavafın başlangıç noktası belli olsun bir işaret olarak efendim e, Kabe'nin kapısının şu an ekranda görüyorsunuz sol tarafına, Rükn-i Yemani köşesiyle Kabe kapısının arasındaki köşeye, tam orası malum tavafın başlangıç olmuş olduğu yerdir. Oradan başlarsınız tavaf yapmaya. Bismillahirrahmanirrahim dersiniz. Hacer-ül Esved'i öpersiniz ki bu çok mümkün değildir. Ama uzaktan şu elinizi kaldırarak Bismillahirrahmanirrahim dersiniz. Buna istilam deniyor malum. Sağ elinizin içini öpersiniz. Sonra efendim e, kalbinizi e, Kabe'ye odaklayarak kalbiniz istikametinde sağdan itibaren, bu önemli bir güzelliktir. Ee, insanı ayakta tutan ve insanın vücudundaki tabiri caizse pis kanı deyip temizleyip vücuda temiz kanı pompalayan kalbimiz vardır. Aynen bunun gibi de dünyanın kalbi de Kabe'dir. Nasıl ki benim kalbim, senin kalbin vücudundaki o pis kanı efendim temizliyorsa ve vücuda temiz kanı pompalıyorsa, dünyanın kalbi olan Kabe'de, Kabe'de kendine giden misafirlerini günahlardan temizliyor ve memleketlerine tertemiz bir insan olarak onları gönderiyor. Tıpkı kalbimizin yaptığı görev gibi. O yüzden zaten esasında umre iki tane kalbin buluşmasıdır. İki tane sevgilinin buluşmasıdır. Hac da öyle. Benim kalbimle dünyanın kalbi ikisi zaten aynı anda atmaktadır. Aynı zamanda orası Cenab-ı Hakk'ın nazargahıdır. Çünkü üst tarafa çıktıkça, yukarı kadar çıktıkça orası arş-ı alaya, arş-ı azam, hameli arş dediğimiz Cenab-ı Hakk'ın arşının ve kürsüsünün bulunmuş olduğu yerdir orası. Ve dolayısıyla dedik ya, orada melekler tavaf ederler, yerde ise insanlar tavaf ederler. Hatta bazı mana büyükleri yerin altında ise e, ecinli ve cin dediğimiz e, farklı boyutta yaşayan o varlıkların tavaf ettiğini söylerler. Bu şekilde muazzam bir tavaf efendim e, orada e, şeyi güzelliği diyelim, tavaf ibadetin yapılmış olduğu bir yerdir.